Herkese selamlar dostlar. Neunx kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Yine GG Drop'tayız bugün. 363 dolar bir bakiyemiz var. Aynı etkinliğimiz Dragon etkinliği devam ediyor. Buradan güzel bir kar etmek istiyorum. Yani bunu bir 1000 dolara çıkarmamız lazım dostlar. Ücretsiz kasalarımız burada duruyor. Ben birazcık denemiştim. Video dışında denedim. <laughs> Zaten çok da bir şey alamadım gördüğünüz üzere. Bari dedim videoya çekeyim, dostlarımın şansı benimle olsun. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl bir kasa yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Ben birazcık çok da videoyu uzatmayacak kadar biraz pahalı bir kasa olabilir. Bunlar da çok pahalı, 130 dolar. Ama diğerleri de çok ucuz. Ortası yok ki arkadaşlar bu sitenin. <laughs> Şöyle 37.55 buradan deneyelim ya. Vedat severdi burayı. Ben severim. Buradan güzel bir şey alabiliriz. 74 dolar her seçimimiz. Şöyle bir başlayalım. 10 dolar. Mükemmel. Vallahi bravo. Sat. Buradan 18. Abi niye böyle oldu ya bu? Sat. 2 tane zarar. 2'de 2. 3'te 3. Bayağı kötü gidiyoruz. Bir tane daha deneyeceğim, eğer gelmezse sıkıntı. Gelmezse sıkıntı birazcık büyük. Hadi. 74. Verdiğimizi aldık. Buna verdiğimizi aldık. Satıyorum. Şu 50. Yine bir zarardayız. Yine bir zarardayız maalesef. Abi şuradan bıçağı eldiveni almamız gerekiyor ya. 161 dolarımız kaldı. Ama bu kadar item varken ben en kötülerini almayı nasıl başardım ki? Bir tane daha deneyeceğim buradan. Batarsak kaçıyoruz. Batmazsak da kaçıyoruz. Hadi. Battık. Kaçıyoruz dostlar. Kaç kaç kaç. Şimdi şöyle bir 17 dolarlık kasamız var. Kasanın içeriği bu şekilde. Buradan bir 5'li deneyemiyoruz maalesef. Bir tane dörtlü açacağım. Güzel bir şey gelirse upgrade yaparız. Veyahut da çıkanlarla bir savaş yapabiliriz. Küçük bir savaş. 3, 15, 14. Yani bir şey alamadık. Bir şey alamadık arkadaşlar. Burayı sattım direkt. 65 dolarımız var. Yenileyelim. Şöyle free kasalarımızdan hızlı hızlı açalım. Bunlar zaten çöp. Yapıştır. 7 cent.
Yani 5 dolar iyidir şu anlık bu kasa için. 3 dolar. Buradan güzel bir şey gelir mi? Gelmez. 7 dolar. Platinum. 19 dolar da buradan. Nice. Elite son kasa. Son kasanın içeriği bu şekilde arkadaşlar. Yani şunlardan biri gelse muhteşem olur. Ama benim şansıma dayanarak gelmez. <laughs> Yanında da durmazsın ama hepsini. 53 dolar da buradan dostlar. Sattık, 155 dolar bakiyemiz var. Buradan Case Battle'a geliyorum. 14 dolar bize göre değil. Hemen kasalarımı koyup geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, kasalarımızı koyduk. 5 tane covered kasamız, bir tane Moai kasamız var. 4 kişilik yapıyorum. Mücadeleyi oluşturuyorum. Muhtemelen kimse gelmez buraya. 141 dolarlık bir savaş. 6 tane kasamız var. Botları ekliyorum rastgele. Hadi bari burada kazanalım be. Hadi bakalım. Green Stream. Oo. Ama orası da güzel çıkardı. Hyperbest, Hyperbest. Orası da Mecha. Ayvah. Şu an için yakınız ama kötü. Son iki. Haydi. Haydi. Abi bana veriyorsan ona verme ya. 50 dolar bir farkımız var. Ve kaybettik dostlar. Maalesef kaybettik. Envantere geldik ve hiçbir şeyimiz yok. Sadece Deagle'ımız kaldı. Ona da upgrade'e geçelim. Madem öyle. 44 dolar. 44 dolara, yani 100 dolara basalım mı? 1000 yaptık ya. Şöyle bir deneyelim. 2,5 katı. Aldık. Kıl payı aldık. Bunu da girelim o zaman. 3 katına basalım. Geçmiş olsun. Alamadık dostlar. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu videomuz da böyle sonlansın. Bir dahaki sefere umarım siteyi soyacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.